Polis, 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 polis. Bizi durduracak mı? Durdurmadı ki. Ha, dur, dur, dur dedi.
İyi günler, nereye gidiyorsunuz? Tamam. Bir sorgunuzu yapacağız beyefendi.
Bir sürücü belgenizi göreyim.
Birazdan beni alacaklar. Sessiz olmamız lazım. Güzel oldu. İyi ki geldim. Gerçekten iyi ki geldim. Elon Musk çok komikti ve ben inanılmaz yaratıcı buldum bu arada.
Merhaba. Anam tanrım, inanmıyorum, şaka yapıyorsun.
<laughs> Alttan çıplak mısın? Ama öyle şeyler denemek yok. Aferin Melisa'cığım. Bak baban da temizliyor birlikte. Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir karantina vloguyla karşınızdayım. Normalde karantina vloglarını aslında evde açıyorum biliyorsunuz. Ama bugün farklı bir gün. Bugün sokağa çıkma yasağı var. Her hafta sonu olduğu gibi. Hatta 4 gün sokağa çıkma yasağı var. Cumartesinden başladı. Salıya kadar sokağa çıkma yasağı var ama bugün ben sokağa çıkma yasağında bir yere gidiyorum. Şöyle göstereyim. Nereye gittiğimi de birazdan zaten göreceksiniz.
Bana mı gelsin?
İyi günler, nereye gidiyorsunuz?
Televizyon kanalına.
Tamam. Bir sorgunuzu yapacağız beyefendi.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Katılacağız.
Programına. Ben konuğum.
Anladım. Tamam. Sorgunuzu yapalım, yollayacağım.
Tamam.
Aceleniz var mı?
Evet.
Evet. <laughs> Tamam.
Hemen geliyor arkadaşlar.
Zaten 5 kere daha duracağımız için.
Biraz öyle. Önlemler sıkı.
Kesin dururuz.
Vatandaşımız dinlemediği için.
Yok yok, kesinlikle olması gereken bir şey bu, aynen.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Bir sürücü belgenizi göreyim. Sorgulayayım, göndereyim. Nasıl işler?
Çok şükür. <laughs>
Valla ben de çok uğraştım. Belgesel sinemayla uğraştım. Ama sonra yine geldik. Devam edebilirsiniz.
Bomboş. Çok
İyi günler.
Teşekkürler.
teşekkürler. Şimdi ikinci polis durdurumuz. <laughs> Ama böyle her kilometre başı olacak mı bu? Böyle olursa geç kalacağız. Keşke bir damga bassalar kontrol edilmiştir falan gibi. Şimdi çok da çekemiyorum polis de görmesin diye. Ne yapıyorsun diyebilir. Orada kestim.
Kesmeseydim.
Ne yapayım, korktum şimdi bir şey olur diye.
Bir şey olmaz abi, hepsi.
Yukarıda kamera var, o çekmiyor mu?
Hepsi çekiyorlar. Hepsi genç çocuklar.
Ha, tamam.
Bir şey olmaz.
Hepsi gencecik polisler, evet. Gülüyorlar zaten. Ay, gerçekten çok ilginç. İstanbul'u hiç böyle boş görmemiştim. Hiç böyle boşken bir yerden bir yere arabayla gitmemiştim. Gerçekten çok enteresan bir deneyimmiş. Evet, geldik. Merhabalar. Merhaba. Fox TV'ye konuğum ben bugün.
Çağla Merve Özkaynak.
Çağla Şikel'in programında Merve Özkaynak. Ben sabah makyajımı evde yapmıştım.
Olcay, görüşürüz abi.
Şimdi burada Halit Bey saçımı yapacak. Biraz böyle iri dalgalar yapacağız.
Birazdan beni alacaklar. Sessiz olmamız lazım.
Tuzu.
Sizi böyle alabilirim.
Kullanabilirler. Bunların hepsini yoğuracaklar.
Birazdan anons edecek.
Kartonun altında yağlı kağıdım var.
Ayran aşı çorbası yapacağız yine aynı zamanda. Pastamız bir bitsin, tekrar dipfrize gelecek. Sen çalışmalara başlarken ben yine yanında olacağım az sonra.
Tabii.
Ama şimdi yeni bir konuğum var.
Teşekkür ederim.
Hanımların böyle sosyal medyadan da aslında çok fazla yakından takip ettiği bir konuğum var. YouTuber Merve Özkaynak geliyor. Hoş geldin.
Merhaba Çağla'cığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ben de öyle geri
Uzaktan böyle yapıyorum seni.
böyle bir hızlı geldi. Ben de sana sarılasım geldi.
<laughs>
Bir insana sarılmayalı ne kadar uzun zaman oldu.
Ah, aynen, aynen.
Değil mi? Sen nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi bayram hazırlık da biraz söz konusu.
Hı hı.
Neler yapıyorsun?
Valla bence ben kendi takipçilerime de her zaman söylüyorum. Gerçekten çok değişik bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Hiçbirimiz evde full makyaj, saçlar yapılı gezmiyoruz belki ama böyle ufak bir cilt bakımı, minik böyle günlük bir makyaj gerçekten insanın motivasyonunu çok değiştiren bir şey.
Çok. Çok üşeniyoruz.
Kesinlikle öyle.
Haklısınız da burada ama yaptığımız zaman giysi de güzel yani, kaçınılmaz. Şimdi birazcık da cilt bakımı konuşalım mı? Sen bize bugün yine güzel böyle evde yapabileceğimiz pratik cilt bakımları anlatacaksın.
Konuşalım. Aynen, aynen.
Neler var içinde? Hangi cilt tipleri için mesela?
Şimdi bu benim gerçekten bugüne kadarki yaptığım en güzel videolardan bir tanesiydi.
Aa.
İnanılmaz derecede izlendi, çok beğenildi ve uygulayanlar hakikaten Merve Allah razı olsun dedikleri bir cilt bakımı bu.
Dur bakayım, ben izledim mi? Allah aşkına.
Evet, gerçekten.
Heyecanlandırma beni.
Gerçekten nefis bir cilt bakımı ve özellikle bu dönemde de bunu yapmak istedim ki hepimizin gerçekten evinde olan malzemeler olsun. Artı 7'den 70'e herkes kullanabilsin çünkü içerisinde hiçbir kimyasal yok. Tamamıyla mutfağımızdaki malzemelerle doğal bir cilt bakımı.
Malzeme. Harikasın Merveciğim. Valla inşallah bir daha bekliyorum seni konuğum olarak.
Seve seve.
Buradan <laughs> sana mesajı vereyim.
Seve seve.
Çok çok keyifliydi. Ağzına sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz sevgili Merve Özkaynak.
Senin için de Çağla'cığım çok teşekkür ederim.
Aşotu olsaydı aşotu kullanmak isterdim.
Beğenmenize çok sevindim.
Veya yakut, ben Anadolu'da nane de kullanıyorum.
Çok sağ ol. Buyurun. Gidiyorsun değil mi Çağla?
Naneyle yapıyorum.
Ediyorum abla. Güzel miydi?
İçerisinde yoğurtum var, haşlanmış yoğurt, süzme yoğurt.
Hı? Güzel.
Görüşürüz. Evet, şimdi çekim bitti arkadaşlar. Birazcık hızlı konuşmuşum öyle diyorlar ama ben de tabii birden fazla şeyi sığdırmak istiyorum ki ne kadar bilgi verirsem o kadar iyi diye. Hadi bakalım. Şimdi buradan artık eve. Güzel oldu. İyi ki geldim. Gerçekten iyi ki geldim. Bütün ekip bu arada inanılmaz derecede dikkatliydi. Her birinin maskesi vardı. Girerken yüzümde maske yoktu. Niye maske yoktu diye düşünebilirsiniz. Maskem yere düştü arabadan inerken. O yüzden takamadım. İçeri girdim. Girdikten sonra hemen maske istedim. Maske verdiler bana. Şu anda bu yolda giden tek araba biziz. Arkamızda da hiç kimse yok. Onu da size şuradan göstereceğim. Polis, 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 polis. Polis. Bizi durduracak mı? Durdurmadı ki. Ha, dur, dur, dur dedi. Tamam.
Merhaba, Fox TV'den dönüyoruz. Zeytinburnu'ndan. Tamam. Şeyler.
Ay çok özlemişim. Ay Eminönü, Sirkeci en çok sevdiğim yer. Vallahi çok özlemişim.
Galata Köprüsü'nden geçeceğiz şimdi.
Evet. Ya beni buraya bırakın sabah, almayın akşamına kadar.
Tramvay çalışıyor hala.
Almayın yani. Hayatta en çok gezmeyi sevdiğim yer Eminönü. Kapalı çarşı. Gene mi polis çevirmesi var şurada?
<laughs> Aynen.
Ha. <laughs> Kaçıncı bu, sayamadım artık. Durdurdu gene. Dur dedi.
Sen şuradan geçsen.
Tamam dur. Merhabalar. Fox TV'den dönüyoruz. Çok teşekkürler. Hey kadın polis. <laughs> Yalnız bir şey itiraf edeceğim. Şeyi özlemişim. Bir kuaför dalgasını özlemişim <laughs> yani yalan yok. Şimdi şeyde programda her şeyi kendimiz yapıyoruz falan dedik, güzel, hoş. Ama hakikaten dur bakayım kendime. Vallahi bir kuaför maşasını özlemişim yani. Özlenmiş. Ama şey çok beğendi. Halit Bey de dedim işte böyle böyle saçımı kendim cila yaptım dedim. Vallahi bayıldı. Çok güzel olmuş saçınızın rengi dedi. Evet yine bir polis çevirmesindeyiz arkadaşlar. Beşiktaş stadının oradayız. Önlemler inanılmaz alınmış. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Adım başı neredeyse. Bak hemen durduruldular. Bizi de durduracaklar birazdan. Bu kaçıncı oldu hakikaten? 7-8 oldu değil mi?
Çekelim.
<laughs> 8. falan. Merhaba memur bey. Fox TV'den dönüyoruz.
Fox TV.
Hı hı.
Merve, kimliğiniz yanınızda mı Merve?
Benim. Yanımda.
O diğeri de beyefendi herhalde. Onun da kimliği.
Tabii.
Tamam.
Ha dur, benim şeyim var. Ehliyetim var ama ehliyetim de eski kızlık soyadı.
Tamam, olur, o da olur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. İyi günler.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Şeyden mi gitsek Ortaköy? Cem'in en sevmediği yer arabayla Ortaköy'e gitmek.
Ortaköy mü?
Ama <laughs> trafik var bilmem ne.
Trafik vardı.
Daha biz flört ederken hep diyordum ki ne var ya ne olacak falan. Şimdi gideceksin bomboş yol bak sokağa çıkma yasağı var bir biz varız yolda.
İnsanın hayatı bütün Ortaköy, Bebek oralarda geçince çocukluğu falan çok bir esprisi yok. Aman Ortaköy'e gidelim falan benim için değil yani öyle. Onun için gidelim ama şimdi trafik yokken gidelim, problem yok.
Ay haspam ya. Ama gene bizim buralar bak Tarabya'ya gelirken görüyor musun? Bir hareket başladı.
Markete gidiyor insanlar, markete.
Bak
Markete gitmek serbest.
bir hareket var. Dur ben şimdi spor yapan görürsem
Yok, bugün yemez.
bu sefer soracağım açıkça. Pardon diyeceğim. Spor yapma iznini size kim verdi? Şimdi diyeceğim sizi şikayet edeceğim. Hadi bakalım.
Olmaz bugün, olmaz, denk gelmez.
O normal gün. 3000 lira vermeyecek göze alamazlar.
Şimdi 2 dakika mola.
Mola.
Hemen maskelerimizi takıp makrodan bir şey alacağız. Birkaç şey alacağız hatta. Çünkü ben şimdi diyete başladım. Şeyim yok, yeşilliğim yok. Zaten yemek kuş kadar. En azından o yeşillikle böyle gözüm doyuyor. Birazcık da karnım doyuyor. Hiç şeyim kalmadı yeşilliğim. Bir yeşillik alayım. Maskemiz de kalmadı evde.
Aa.
Bir tane evet siper.
Aa, şeyi de satmaya başlamışlar. Hı.
Neydi? Siper, siper değil mi bunun adı? Bu arada bende eldiven de var.
Elon Musk yok muydu?
Elon Musk yok. Eldiven de takalım ya. Sonra ona buna dokunuyoruz. Vereyim mi eldiven?
Tak. Yo, verme. Bak böyle bir şey varmış.
Elon Musk çok komikti ve ben inanılmaz yaratıcı buldum bu arada. Elon Musk ne derseniz bir tane maskenin markasını, maske ya. Elon Musk'ın da soyadı Musk ya, tabii onu öyle MUSK markayı Elon Musk yapmışlar.
MUSK.
Bence inanılmaz kreatifti. Ben çok beğendim. Evet vallahi evin eksiği bitmiyor ya. Evin eksiği bir göbek salata diye girdik. O da eksikti, bu da eksikti. Ay onu da tüketmiştik, bunu da tüketmiştik derken gene yaptık alışverişimizi. Şimdi eve dönüyoruz. Bugün evet yok, hakikaten koşan moşan yok yani. Bugün yok. Cem'in dediği doğru. <laughs> 3000 TL değil mi Cem? Bugün cesaret edemezler. Ama görün bak, çarşamba günü burası ana baba günü. Yine bütün personal trainerlar, ay yan yana personal trainer hocasıyla koşanlar görün. Hiçbir şey olmamış gibi. Evet. Bugün en sevdiğim arkadaşım, en yakın arkadaşımın yeni evine geldim ama onun haberi yok. Sürpriz yapmaya geldim. Çok uzun zamandır, bir süredir çok yoğun çalışıyordum ben. Ve o da hep bana gönül koyuyordu. Hala evime gelmedin işte, bekliyorum gelmeni, çok merak ediyorum, bakalım beğenecek misin falan filan. Ondan sonra hediyemi önden gönderdim. Biraz değişik oldu. Online almıştım çünkü ve çok büyük bir şey aldım evine, bir tablo. Hani şey yapamazdım. Elimde götürebileceğim bir şekilde bir şey değildi. Şimdi o yüzden sürpriz yapacağım. Bakalım sitede de oturuyor. İnşallah beni güvenlikler aramadan yukarıya alırlar. Çok heyecanlı.
Merhaba. Anam tanrım, inanmıyorum, şaka yapıyorsun. Gerçekten mi? Nasıl buldun? Sen şu an şaka yapıyorsun.
Aptal çıplak mısın?
<laughs> Duştan çıktım.
<laughs> Dur kapatıyorum bir daha.
İnanmıyorum. Sen şaka yapıyorsun. Şu an gerçek mi bu?
Evet gerçek, ben geldim.
Gerçekten şu an sen misin bu?
Sürpriz.
Bu bir simülasyon mu? Nasıl adresi verdim sana tam?
Evet. Gerizekalı.
Beklemiyorum bir yerde.
Hadi giyin. Çok mutlu oldu o gün. Ay canım benim ya. Ben de onu gördüğüm için çok mutlu oldum. Evet, şimdi çıktım arkadaşımdan. O günden. Tekrar karşıya geçeceğim. Ofistekiler bekliyorlar beni.
Can you hear okay? Yes, yes. You just open it, please.
Sen de salla bayrağını Melisa.
Eyelid.
Bayrağını salla bir elinde.
Senin en çok sevdiğin şarkı. Dağların başını açar.
Çatalını da koy yere.
Right, everyone.
Güneşler durmadan saçar.
Melisa gidince yerini pisi devraldı.
Now I must go, and I will see you after 3. I will say bye-bye. Bye-bye, big group. Let me close.
Sabahtan beri onun peşinde o. Allah, Melisa çok kızacak pisi. Ben olsam yapmazdım. Pisi şu anda kumruları gördü ve çıldırıyor. O da hiç kaçmıyor, görüyor musun sen? Bak öyle bak. Heh. Şimdi uçtu. Diğeri hala şurada pisi. Bir tane daha var. Bir tane daha var oğlum. Sohbet et. Oh, o da uçtu, o da uçtu, o da uçtu. Kuk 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 mu yapıyor oğlum? Kuk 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 kuk, sen şaşırdın mı? Sen bu hep, hakikaten bu hep karantinada. Bu hep karantinada. Bu ne yapsın? Benim bu çocuğum ne yapsın?
Ne yapmaya geldik Melisa?
Piknik.
Sen kuru ekmek yiyorsun ama.
İçi ballı.
Oo, içi ballı.
Ballı ekmek yiyor.
Vay, ekmekleri nereden buldun Melisa?
<laughs>
Kimin ekmeği onlar?
Baba.
Hemen almışsın. 5 tane ekmek gelmiş, 2 tanesini almış. Ekmekler de bu kadar bu arada.
Oh. Güneş de var, ne güzel. <laughs>
Baba bak bakalım papatya.
Minik minik papatyalar var, çok tatlı. Sende de var papatyalar.
Evet. <laughs>
Seninkilerin sadece ortası turuncu, sarı değil de pembe.
Pembe.
Pembe papatya.
Sitemizde pikniğe çıktık. Şimdi Melisa çok seviyor böyle şeyleri. Ben de. Biraz güneş görelim, biraz temiz hava.
Yatabilir miyim böyle? Ha? Yatabilir miyim?
Tamam.
Neden? Neden yatamam?
Yaprakları yap.
Yapraklar güzel değil, rahat değil, yumuşak değil. Senin kucağına yatsam olmaz mı? Çok keyifli oluyor ya. Uyurum ben orada. Bu da böyle oh. Hı, yatsam olmaz mı? Bence olabilir ya. Neden yatmamı istemiyorsun?
Çünkü biz piknik yapıyoruz.
Tamam. Piknikte böyle uzanıp böyle o güneşe bakmaz mısın?
Yok.
Niye? <laughs> Piknikte neler yapılır Melisa?
Bakabilirsin ya.
Piknikte bir şeyler yenir, güneşte biraz böyle yatılır.
Ve güneşte yatılır değil mi? Biraz D vitamini almak için dinlenilir. Keşifler yapılır.
Şapkan çok güzel.
<laughs>
Ay yavaş.
Melisa, piknikte en çok yiyen sen oldun. <laughs>
Piknik bahanesiyle bence atıştırmalık yemek istemiş o.
Hurmalar, ballı ekmekler, ballı muzlu yoğurtlar. Biraz fazla olmadı mı sence de?
Hayır.
<laughs> Afiyet olsun.
Üşüdüm ya. Bir de böyle soğukta şey yapınca daha da üşüyorsun Melisa.
Yok, ben düşünmüyorum.
Nasıl üşümüyorsun?
Benim patronum var.
Aman öyle şeyler denemek yok.
Ama ya ne yapıyorsun? Çok Tamam, bence yeter bu kadar.
<laughs> Bak bak bak, hareketlere bak.
Ya hayır.
Hareketlere bak.
Ama işte bir sefer düşünce canın acıyacak. Öyle düşün. Bir sefer olacak o zaten.
Hoppa. Aa, herkes indi, ben mi kaldım sadece? <laughs>
Başka bir yere gidiyor herkes anne.
Nereye gidelim? Havuzun oraya bakalım mı?
Herkes burada spor yapacak. Hala spor yapmaya gidiyor. Burası spor grubu. Burası özel spor.
Aferin Melisa'cığım.
Bak.
Bak baban da temizliyor birlikte. Oo, bayağı bayağı pislik çıktı değil mi? Süpersin.
Sen neden temizlemiyorsun?
Ben sizi çekiyorum çünkü.
Kamera çeksin bizi.
<laughs> Akıllı bıdık.
Şu arabanın üstüne koyardık. Kamera bizi çekerdi.
Bir de fikirler veriyor annesine. Bir de fikirler veriyor. Melisa, artık bundan sonra diyorum ki benim YouTube videolarımı sen çeksen, kameraman sen olsan hep.
Tamam.
Seni işe alayım mı ben?
Olur.
<laughs> Ne istersin peki bu işi yapmak için benden karşılık olarak?
Sürpriz.
Sürpriz.
Hediyeler.
Hediyeler.
Bize diyenler.
<laughs> Evet arkadaşlar. Creator Station'da yeni bir gün ve ben bu bitki sevdamı tabii ki ofise de taşıdım. Bakar mısınız ya, burayı ne kadar güzel yaptım. Ofise de çiçekler aldım. Yine muhteşem bir arekamız var. Bir tane çok güzel barış çiçeğimiz var. Bu birazcık mutsuzdu. Zaten saksısını değiştirecektim. Bugün onu bu muhteşem saksıya ekeceğiz. Böylelikle boyu daha da büyük olacak. Ağaç gibi gözükecek. Çünkü ofisimiz çok büyük. Tavanları da çok büyük. Burayı biraz doldurmam lazım benim. Akıllı Merve platformun saksıyla. Şimdi onu harika bir hale dönüştürecek. Ama öncelikle şey yapacağız bu arada. Drenaj olması için her zaman aklınızda olsun. Özellikle deliksiz saksılarda drenaj olması için böyle taş koymanız lazım altına. Taş yapacağım, toprak, sonra çiçek ekeceğim, sonra tekrar toprak, sonra dinlenmiş suyla böyle bir bombastik hale gelecek çiçek. Evet, şimdi şöyle bakın. Drenajım var. Normal doğada da zaten böyle biliyorsunuz. Aynı doğa simülasyonu yapıyorum ben şu anda. Ay ya var ya, bir şey söyleyeyim mi? En büyük hayalim böyle şey olmak. Hani dizilerde şey oluyor ya, çiçekçi kızlar, florist böyle. Çiçek dükkanı oluyor kızın, böyle güzel önlük takıyor falan. En büyük hayalimdi benim. Şimdi artık valla bu yaştan sonra galiba sonuçta bu işi yapmasam da bununla alakalı böyle bir eğitim almak istiyorum ya. Çiçeklerle alakalı. Şimdi ben tamamıyla kendi araştırmalarımla şey yapıyorum. Çiçek bakımı olsun, çiçeklerin cinsleri olsun, nereyi severler, güneş mi sever, gölge mi sever, ne kadar sulama. Bence o konuda bayağı bir oturttum ama birazcık daha detaylı bir şeyler öğrenmek gerçekten çok istiyorum. O yüzden bununla ilgili eğitim alacağım galiba. Biraz şöyle fazla toprağını yere alalım. Köklerine zarar vermeden. Bak şunlar kök. Yavaş, çok yavaş. Evet. Çok yavaş. Şimdi yavaş yavaş. Evet, süpersin. Süpersin bak, süper. Dur bekle ama. Öyle bekleyeceğim. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Getir bakayım olsun. Heh. Şimdi bunu şunu biraz şöyle dökelim. Köklerine zarar vermiyorum. Sadece dokunuyorum. Her tarafı kök. Bir de mesela ben bu saksıları niye kullanıyorum? Onun da mantığını anlatayım. Şimdi benim istediğim boyuttaki böyle büyük bitkilerin fiyatları çok daha pahalı tabii ki. Nereye giderseniz gidin minimum 1200'lerden 1300'lerden falan başlar. Daha da böyle istediğim o en büyükler zaten 4500-5000'lere kadar çıkıyor. Ben de böyle platformlu saksı alıyorum. Bitkilerimi böyle platformlu saksıya ekip boylarını olduğundan daha yükseltebiliyorum.
Daha var içinde.
Tamam, dur.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun Aysun'cum? Güzel oldu değil mi? Çeksene tepkileri, çeksene.
Şu köşeye bayıldım, harika olmuş. Müthiş.
Çok güzel. Kalite ya.
Kesinlikle çok güzel. Bayıldık.
Yani ben yaparım da çok güzel oldu hakikaten. Çok tatlı durdu. Tamam, süper. Evet, burada daha güzel. Daha güzel oldu. Beyaz, tamam, okey, tamam. Evet. Bence oldu arkadaşlar.
İki köşe çok iyi oldu.
Bir de lütfen şuradaki tatlışımıza bakın. Evet, yeni bir karantina vlogumun sonuna geldik. Benim için gerçekten değişik bir deneyimdi. Özellikle sokağa çıkma yasağı olduğu bir gün izin alıp Çağla'nın programına katıldığım kısımlar gerçekten çok ilginçti. İstanbul'u o kadar boş görmek, yıllardır İstanbul'da yaşayan biri olarak baya baya farklıydı. Bakalım bundan sonra artık karantina vlogları nasıl şekillenir, devamı gelir mi? İnanın ben de bilmiyorum. Zaman bize ne gösterecek hep birlikte göreceğiz. Umarım tabii ki dedikleri gibi ikinci dalga gelmez, yeni bir virüs mutasyona uğrayarak gelmez. En büyük dileğimiz en kısa zamanda bu salgının bitip artık eski hayatlarımıza daha da sağlıklı bir şekilde devam etmek. Ama tabii ki yine de çok hoşunuza gittiğini biliyorum bu vlogların. Sizin önerilerinize her zaman çok değer verdiğimi ve çok açık olduğumu bilin. Aklınıza gelen güzel vlog alternatifleri, önerileri, konuları varsa bunları da videonun yorum kısmına yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Evde kalmaya devam edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.